Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size e, animasyonlarımdan birini göstereceğim. Yani umarım beğenirsiniz. Bugün çok istenip like alacağını düşünüyorum. O zaman bir Siren Head adlı animasyonumuzdan başlayalım. Niye köşeye kafamı koymadım? Çünkü gerçekçi bir şey versin diye. Şimdi ben bunu ayarlayacağım. Bir saniye. Boş verin, böyle kalsın. Son. Çok kısa bir animasyon bu. Biraz dandik olabilir çünkü çizimlerimin hepsi bana ait. Şimdi tren kafa ve trafik kafa versus askerler adlı animasyonu izleyelim. Bu biraz anlamayabilirsiniz. Alt, üst komşu ne yapıyor? Son, son, son için çok uğraştım. Şimdi bunun kısa bir özetini e, çizeyim. Anlamamış olabilirsiniz. Şimdi tren kafa ve trafik kafa dolaşıyorlar. Karşılarına bir adam çıkıyor. Sonra siren kafa adamı öldürmeye çalışıyor. Adam siren kafayı öldürüyor. Sonra siren kafa da yavaşça yere düşüyor. Trafik kafa tabii üzülüyor. Sonra kızıyor ve alev topu atmaya başlıyor adama. Sonra da helikopter geliyor. İkisine de atmaya başlıyor. Sonra helikoptere doğru yumrukla uçmaya başlıyor. Helikopter düşürüyor. İçerideki adamlarla gidiyor. Böyle uçuyor basıncıyla. Sonra bir tane adam geliyor. Yani sağ kalmış. Ee, Allah. Gördüğünüz gibi de trafik kafa biraz yorgun. Sonra adam yavaşça ayağa kalkıyor. Bıçak çıkartıyor. Bıça bıçakla trafik kafaya yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Sonra bıçağı trafik kafaya batırıyor. Trafik kafanın orada kan akmaya başlıyor. Zıplayıp batıracakken siren kafa geliyor, tutuyor onu. Sonra alıyor, yiyor. Bitiriyor. Sonra da yardım ediyorlar birbirlerine. Yürümeye devam ediyorlar. Sonra bir tane daha adam çıkıyor. Ona tabii en büyük saldırılarını yapıyorlar. Beraberce, tek kişi değil. Şu fotoğraf için çok şu fotoğraf için çok uğraştım.
Sonra onu da beraber öldürmeye karar veriyorlar. Ve kollarını kopartıyorlar. Adam yere düşüyor. Sonra da normalce yürümeye devam ediyorlar ve son. <laughs> Son biraz şeye benzer, böyle Kemal Sunal'da son olur ya, ona benzedi. Zaten şunların ikisi de şey, uygulamanın kendi yaptığı. Bakın. Ses var. Ama ben sesli yapamadım. Ses nasıl yapıyor ki? Koysam şey koyardım ben. <laughs> Şuna bakalım. Bu, bunu tamamen ben yaptım. <laughs> Nasıl? Evet. Bu kadar göstereceğim animasyonu. Among Us'ı izleyemezsiniz. Daha yapım aşamasında. Ne yapacağım burada sonrasın. Bye bye.